Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kuruluş Osman 175. Bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Diziye yeni bir Moğol komutanı dahil oluyor. Yeniden dizide Moğollar ile mücadele başlıyor. Peki yeni gelen bu komutan kimdir? Hemen bugünkü videomuzda kısaca bu konudan bahsedelim. Fragmanda uçlara gelen elçi Temür Noyan'ın emriyle vergi toplamaya geldiğini söylemekte. Elçinin Temür Noyan'dan kastı büyük ihtimal ile gelen kişi Timurtaş Noyan. Emir Çoban'ın oğlu olan ve 1317 yılında bizzat İlhanlı hükümdarı Ebu Said Bahadır tarafından Anadolu Valiliği görevine getirildi. 1320'de Karamanoğullarından Konya'yı aldı. Anadolu'da düzeni yeniden sağladı. Memlüklerin teşvikiyle Kilikya Ermeni Krallığından Sus ve Ayas'ı alması İlhanlı yönetimiyle ters düşmesine sebep oldu. Topladığı vergileri İlhanlılara göndermedi. 1322 yılında kendi adına hutbe okutarak hükümdarlığını ilan ettiği gibi Mehdilik iddiasında da bulundu. Ancak bu isyanı babası Emir Çoban tarafından kısa sürede sonlandırıldı. İlhanlı hükümdarı tarafından affedilerek Anadolu valisi olarak görevine devam etti. Anadolu valiliği sırasında buradaki beyliklerle kanlı bir mücadele içine girip birçok beyi idam etti. Diziye dahil olan kişi Anadolu'ya gelen son güçlü Moğol komutanı arkadaşlar. Osman Bey ile bu sezon sonuna kadar büyük bir mücadele içine girişecek.